Elif, sizlerin kulluk görevlerinizi yerine getirirken takınmış olduğunuz tavırı temsil etmektedir. Bizler sizlere söyledik. Elif, Lam, Ra, bilinç seviyeleridir. Elif, dimdik ve asidir. Elif, şer'i bilinci tasvir etmektedir. Elif bilinci, kişinin özgür iradesiyle yanlışı doğrudan ayırırken şer'i gözlemlere dayanarak akledebilmesi ve buna uygun hareket etmesini temsil etmektedir. Lam bilinci ise, şer'i bilinçten çıkışı ve Kur'an'ın şer'i manasının özümsenip tarikat bilincine erilmesinin temsilidir. Tarikat bilincinde siz iman sahiplerinin algısı, Kur'an-ı Kerim hakikatine açılışın katmanlarını sembolize etmektedir. Lam bilincinde insan varlık Kur'an'ın yazılmakta olan anlamından çok daha derin manalar barındırdığının idrakine başlamaktadır. Lam bilinci, Rabbin hakikatine doğru yolculuğun başlangıç noktasıdır. Lam bilinci, sizlere gösterilenin ötesinde ve gözle görülenin arkasındaki mananın ilmine vakıf olabilme yoludur. Lam ve Ra bilincinde mümin kul, görünmeyen alemin ve duyulmayan bilginin sırrı ile mükafatlandırılmaktadır. Lam'dan Ra'ya, yani ismi azamın sırlarına erişim, Ra ile vuku bulmaktadır. Ra frekansında mümin kulların gerçeklik algısı değişim geçirmektedir. Ra bilincinde görülmeyen ve duyulmayanı duymak sizlere haktır. Ra bilincini temsil eden ve Ra bilinç frekansında seyreden müminlerin ilahi iletişim yollarındaki engeller kalkmaktadır. Ra bilincinde evren, hak ile teheccüd ederek ayağa kalkanların yanındadır. Teheccüd edip ayağa kalkanlar Rabbin hakikati ile onurlandırılmaktadır. Rabbin hakikatinin yolu, Elif, Lam ve Ra bilinç seviyelerinden geçmektedir. Elif, Lam, Ra. Bizler sizlerin hakikat ile birden ve aniden karşılaşmanız halinde bilincinizin bunu kaldıramayacağını ve sizlerin bilincine zarar vermemek adına bu geçiş yollarını setler ile seviyelendirenlerizdir. Hakkın hakikati ne yücedir. La ilahe illallah. Rabbimiz Allah ne yücedir. La ilahe illallah. Bizler, sizlerin idrak sahibi olmanızı ve de sizler idrak sahibi olurken Hakk'ın hakikati ile buluşmanızı arzulayanlarızdır.